Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Umarım çok ama çok iyisinizdir. Uzun zamandır benim üzerinde düşündüğüm bir konu vardı. Çünkü karşılaştığım, konuştuğum, sosyal medyadan takip ettiğim herkesi böyle yakından inceliyordum. Ve birçok kişinin aslında başkalarının depresyonda olmadığını düşünerek de depresyona girdiğini, hatta girdikleri depresyondan sırf bu sebeple de çıkamadıklarını görüyordum. Ve aslında depresyon konusunu incelemek istiyordum ama o kadar çok incelendi ki ve işlendi ki bu konu uzmanlar ve benim gibi uzman olmayıp da fikri olanlar tarafından başka bir bakış açısı getirmeyecek olsam haddimde görmediğimden inanın hiç bulaşmazdım. Sonra ne mi oldu? Bir yazı okudum ve gerçek olma ihtimali bile bana iyi geldi. Size de iyi gelecektir diye anlatmak istedim. Çünkü iyi ihtimallerdir bizi ayakta tutan ve doğruyu sandığımızı düşünüp onu yapsak da sonuçlarının hep iki ihtimali var. Doğru sandığımız dedim çünkü doğru yok aslında. Sonuçlar bize doğruyu gösterir ve işte o doğru her olayda inanın değişir. Yaşamadan bilinmez hiçbir şey. Doğrular da yanlışlar da. Bildiklerin ise bir diğer olayda asla işe yaramaz. Ama sonuçlara doğru ilerlerken inanmak, işte inanmak var ya, o insanı ayakta tutar. Hadi şimdi havalı YouTuber'lar gibi kanala abone olmayı ve ben video yükleyince bildirim gelmesi için de aşağıdaki zile basmayı unutmayın diyeyim de hatta bir de şöyle intro gireyim de şu işin hakkını artık bir vereyim. Tekrar hoş geldiniz. Bu videoyu başlığını görüp izlemeye karar verdiyseniz kendinizi depresyonda gibi hissediyorsunuzdur, değil mi? Klinik anlamda değil belki, belki teşhisi de koyulmadı. Kendiniz hissediyorsunuzdur bunu. Azı var, çoğu var, türlü türlü halleri var bu illetin. Ama herkes öyledir ya, kendisininkini çok sanır, çok önemli sanır. O başka konu zaten, o başka bir video konusu. Depresyonu kötü olduğundan da kötü yapan ve hissettiren bir özelliği var, biliyor musunuz? Tıpkı regl olmak gibi. Sancı çeken kadınlar bazen böyle kıvranırlar ve söyleyemezler. İş yerinde öyleydik biz. Özellikle karşı cinsten arkadaşlarına, tanıdıklarına, yakınlarına itiraf edemezler. Yüzü düşer, acı çeker, kıvranır. Ama neyin var diye sormasınlar diye ya belli etmezler ya da soran olursa da işte karnım ağrıyor geçer boş ver falan derler. Depresyon da böyle işte. Tırnağım kırıldı diye hayıflanabiliriz tanıdıklarımızın yanında tüm gün hem de utanmadan, ama depresyondan biraz utanılır değil mi? Sanırım tanıdık eczanelerden Viagra almak istemeyenler gibi antidepresan almak istemeyenler de vardır aramızda, değil mi? Ya da gider eczaneye ya annesine ya kardeşine alıyordur. Evdeki bozuk onlardır yani, kendisi değildir. Çünkü bozuk bilinir e, antidepresan kullananlar. Ama o kişi depresyonda olmaktan utananlardan değilse benim gibi, öyle bile olsa söyleyemez kimseye. Sebebi nedir biliyor musunuz?
Toplumun bakış açısıyla ilgisi var. Hele hele antidepresan kullanıyorsa kişiyle yaşanan her çatışmanın, her anlaşmazlığın sebebi karşısındaki için onun depresyonda olması ve ilaç kullanmasıdır. Çünkü bakın, teşhisi konulmuş bir mutsuzluk o kişinin ilerideki tüm hak arayışlarının ve kırılışlarının, öfkelerinin, bağırışlarının, ağlayışlarının, içe kapanışlarının, yani tüm insan oluşlarının bu duruma bağlanacağını, teşhisi bilenlerin serzenişlerini ciddiye almayacağını ve bu duygu durum bozukluğunun ona hak vermemek için bahane olarak kullanılacağını bilmesi demektir. Utanmasa da söylemez bu yüzden. Bakın yine aynı regl gibi, farkında mısınız? Özellikle erkekler kadın bir şey için çabaladığında, bir şeyler için çabaladığında, vazgeçmek istemediğinde, bir şeyler düzelir umuduyla dil döktüğünde, yani erkekçe lisanında dırdır yaptığında, sen regl mi olacaksın diye sorarlar ya ve eğer ki öyleyse bir de onlara anlamsız görünen anlamlı isteklerinize anlam vermek istemeyişlerini itiraf etmek yerine ellerindeki bu delille isteklerinizin anlamsızlığını ispatlamış olurlar. Bu yüzleşmeden sobe diyerek ve bizi ebeleyerek kaçarlar. Dava düşmüştür. Temize gitmek gereksizdir. Eğer zaten regilseniz ağzınızdan çıkacak her kelime aleyhinize bir delildir. Depresyon da işte tüm doğrularınızı yanlış gibi gösterir karşınızdakine ve elinizden haklarınızı alır. Yoksa biz de biliyoruz, o da ülser gibi, kanser gibi, grip gibi bir hastalık. Ama yine de belli edemiyoruz. Çünkü karşımızdakinin kaba ve düşüncesiz davranışına kırılırsak olur ya bir ara, o kişi kırılışımızın sebebini ayılığına değil de depresyonumuza bağlıyor. Ben artık anladım ki depresyondayım demek insanlara çok dokunuyor. Hatta kim olursa olsun, hangi zümreden gelirse gelsin, hangi bakış açısına sahip olursa olsun, insanlar depresyonda olduklarını sadece başkalarına değil kendilerine bile itiraf etmek istemiyorlar. Zaten biraz da serde dertli insandan kaçın ya da kaçılır dürtüsü var ya, haklılar da. İnsanlar yıllardır yalan yanlış kişisel gelişim öğretileriyle donanımlandılar sosyal medyada. Oradan başka bir şey okumadılar çünkü, araştırmadılar. Enerjileri düşmesin diye enerjisini emen insanlardan kaçmaları öğretildi insanlara. Ben de söyledim bunu ama yanlış anladılar. Çünkü enerjisiz insanlar, yani depresyon geçiren insanlar enerji emenler değildir. Aslında çok enerji olup öyle görünüp başkalarının enerjilerinden beslenen ve gerçekte o enerjiye düşen insanların o hale girmesine sebep olan insanlardır. Ruh emiciler. Yani dertli insandan kaçayım, bu benim enerjimi düşürüyor demek sadece bencilliktir, narsistliktir bana göre. Sosyal medyanın yetiştirdiği yaşam koçlarının bilinçsiz kurbanı olan yüzeysel beyinlerin kapasitesini gösterir.
Bu sebeple o depresyondaki insanlar da aman kimsenin enerjisini düşürmeyeyim diye düşünürler. Çünkü zaten o düşüncede olma sebebiyle o hale gelmişlerdir. Ruh hallerini hiç belli etmezler ve insanlardan onlar onlar kaçmadan kaçarlar ve kaçtıkça daha da fazla depresyona girdiklerini anlarlar. Bu olayın klinik tanımları vardır tabii ki. Ee, işte majör depresyon var değil mi? Kronik depresyonlar var, az depresyon, çok depresyon, kime göre depresyon halleri var bu işin ama yaşadığımız bir mutsuzluk, halsizlik, isteksizlik durumu olduğunda bazen de bu çok da belirgin sebeplerle olmadığında ya da çok uzun sürdüğünde bu hal, insanlarla bunu paylaşmayı bırakırız, sıkılırlar diye düşünürüz ve tamamen saklamaya başlarız. Dedim ya, hangi zümreden, hangi bakış açısından geliyorsa gelsin o kişi bunu yapar, saklanır bir süre sonra ve kaçar. Hasbelkader herkesi gaza getiren konuşmalarımı Instagram, YouTube ve benzeri platformlarda yapmaya başladığımda, yani benim çok güçlü ve yalamış yutmuş olduğumu düşündüğünüz zamanlarda ben doğruları ve olması gerekenleri o dile getirdiğim yazılarımda kendime söylüyordum aslında. Bu şey gibi, kilo vermek için az kalori almak gerektiğini biliriz ya, nettir bu. iki kere iki dört. Ama yapamayız. Ama biliriz. Yani ben güya tırnak içinde doğruları bilip, yazıp, söyleyip kendi kendime iyileşmeye çalışıyordum. kırk kere söylersem olur belki diye. Bir de birdenbire Güzin abla ilan edildim. Bin kere söyledim oysa ki öyle değilim diye. Dinleyen olmadı beni. Ben kendime verirken gazı başkaları aldı. Yani bildiğiniz depresyondayken neşemi kaybetmişliğimi, yaşadığım travmaları ya da travma sandığım rahat batmalarını, her neyse artık. Bu arada parantez açıyorum burada tekrar. Herkesin derdi kendine büyük gelir ve görecelidir. Kiminin pırlantası küçük, kiminin ekmeği kuru, değil mi? Ama öyle ya da böyle depresyona girebilir. Depresyona girme hakkını kimsenin elinden alamayız. Belki de klinik anlamda depresyon bile değildir ama o öyle zannedebilir. Ama zannetmek bile olsa yaşadığı o sırada o insana her şey ağır gelir. Parantez kapatıyorum şimdi. İşte o duygu durumlarını yaşarken ben ve iyileşmek isterken, teselliye ihtiyaç duyarken, bulamayınca da kendimi yazılarıma kaptırıp kendi kendimi teselli ederken başkalarına teselli veren biri ilan edildim ve bu beni çok ama çok şaşırttı ama bu mucizeyle iyileştiğimi bile düşündüm. Psikoloğum ve umarım hep arkadaşım olarak kalacak arkadaşım Ayşe Özcan, bakın yine parantez açıyorum. Çünkü artık ilkokul arkadaşımın bile gerçek pandemi olan bulaşıcı narsizm ve bencillik sebebiyle ne yapacağını kestiremiyorum bu aralar. Arkadaşım olan çok oldu hayatımda ama arkadaşım kalmasını istediğim az kişi oldu. İşte Ayşe onlardan biri. Ayşe Özcan der ki hep, mucizelere çaresizler inanır Nilgün. Ve işte o çaresiz inandı. Ve bu süreçten sonraki iki yıl içinde de iki kitap daha yazdım.
Ve ilkinde biraz anladı. Yanlışlıktan değil yalnızlıktan dedi hatalarına ve inanın hala bu dediğinin arkasında. Ama son kitabında mucizelere inandığı halde iyileşmeyenleri, çalıştığı çabaladığı halde başaramayanları, sevmeyi çok istediği halde ve sevmeyi de bildiği halde doğru insanla karşılaşmayanları, karşılaşamayanları, yılmadığı halde hep duvara toslayanları düşündü durdum. Çünkü herkes benim kadar şanslı değildi ve aslında belki de ben bile benim kadar şanslı değildim. Ve yıllardır toplum psikolojisini inceleyip bu sene üniversiteye yazılıp sosyoloji okumaya karar vermemi sağlayan bu okumalarımın, araştırmalarımın başlangıcı işte bu ikilemlere dayanır, biliyor musunuz? Kendimi bunlara kaptırmama dayanır. Doğrunun yokluğunu fark edince o üçüncü kitapta oldu, inancımı da yitirdim. Çalışırsam kazanırım, iyi olursam iyilik görürüm, dürüst olursam takdir edilirim gibi öğretilerin yalnız sonlanmalarına şahit olunca, yani öğretilerin yalanlarını yakalayınca, beynimize kazınan benzeri birçok düşünceye olan inancımı yitirdim. Ezberlediğimiz düşüncelerim. Yıllar verdim yananı görür Allah inancına. Belki öyle ama hani o şarkıda ardından gelen görür inşallah kısmı var ya, yani hani o işin biraz da şansa bağlı olduğu bölüm. İşte orada kaderciliğe teslim olmak gerektiğini anladım. Ve bu da bana ağır geldi. Hayatlarımız, hayallerimiz, umutlarımız bir inşallah'a bağlı devam ediyordu. Ve biz her olumsuz sonuca da hayırlısı buymuş ya da bunda da bir hayır vardır diyerek mutluluğa doğru yol aldığımızı sanıyorduk. İşte bugün paylaşacağım bu mutlu edici konu da böyle. Yanını görür Allah umudu ve ardından da ekliyorum ama görür inşallah. Ya biz içinde bulunduğumuz insanlarla, iki kahkahayla, bir tatlı sözle hafifleyen ama aslında hiç geçmek bilmeyen, umutsuzluk, yorgunluk, halsizlik, isteksizlik, belki de doyumsuzluk hissini depresyon sanıyorsak ve bir de bunu gizlemeye çabalıyorsak ya depresyon değilse? Ya depresyon sandığımız bizim değişim, uyanma, farkına varma sürecimizse? Ya bu sancılar ondansa? Ya depresyonun ta dibinde hissetsek de sebebi sadece buysa ve biz aslında yavaş yavaş acıya sancıya, kanaya kanaya gerçek biz oluyorsak? Çünkü diyorlar ki depresyon sandınız belki de uyanışınızdır. Farkındalığınızın artışıdır. Gerçek sizin sancılı başlangıcıdır. Okuduklarımı olduğu gibi aktaracağım bazı bölümlerde ve yorumu size bırakacağım. Bana iyi geldi. Ruhsal bir uyanıştan geçmek hayattaki en kafa karıştırıcı, yalnızlaştırıcı, herkese yabancılaştırıcı ama aynı zamanda en güzel deneyimlerden biridir diyor okuduğum makale.
Sonra makalede diyor ki, başlıca ifade etmek gerekirse ruhsal uyanışlar, ruhsal yoldaki inisiyasyonumuzun başlangıcının işaretleridir diyor. Şimdi ben burada böyle sürüp biliyormuş gibi yapmayacağım. Hemen sözlüğe baktım tabii. İnisiyasyon ne demek diye? Latinceden geliyor. Initiaso diye bir kelimeden geliyor. Ama Türkçe karşılığı öğretme, aktarma, doğru yolu gösterme demek. Kesmedi bu beni. Biraz daha baktım. Niye inisiyasyon demiş burada makalenin yazarı diye. Çünkü burası ilginç bakın. Keşfedince anladım. Tam kelime anlamını öğrenmek de bana iyi geldi biliyor musunuz makaleyi okurken. Birdenbire kendimi mistik hissettim. Diyor ki sözlükte, o daha geniş sözlükte, insanlık tarihi boyunca oluşmuş, genellikle de böyle ezoterik yani gizli yapıda olan bir takım eski gelenekler vardır. Bu ezoterik bilgilerin bunları öğrenmeye talip olanlara, ama talip olanlara yani inisiyelere, inisiyatörler tarafından bir takım özel şartlara bağlı olmak kaydıyla aktarıldığı bilgiler varmış. Bir eğitim türü varmış. Ve bu eğitim de böyle gizli, ezoterik olması bilinenlerin herkese açıklanmaması gerektiğiyle öğretirlermiş. Ben tutamam vallahi söylerim. Pek çok şeyler gizli tutuluyor biliyorsunuz değil mi? Herkese söylenmiyor. Bunlar ancak bu eğitimi alabilmeye layık olmak için sınırlı sayıda kişiye bunu verirlermiş. Bu en önemli prensiplerden biriymiş. Ağzı sıkı olacak yani bu kişinin. Ve onlara uygulamalar yaptırırlarmış. Bir takım imtihanlardan geçerlermiş. Ve bu imtihanlar sırasında yaşamış oldukları zorluklar ise işte o inisiyasyonu me- meydana getirmiş. Sınavın sonucu değil, süreci etkilermiş. Tıpkı acıların, sancıların yani depresyonun insana yaptığı gibi değil mi? Yeniden yaratıyor insanı. Ruhsal bir uyanış yaşamadan mutluluk bulma çabası içine para, şöhret, güç, saygının boşluğunun peşinde koşarak yaşam boyu ilerliyoruz. Bu makaleden değil, benden. Makalede diyor ki, acılar, travmalar hayatınıza giriyorlar ve her şeyi bir kasırga gibi sallıyorlar. Ancak içlerinde gömülü olan gizli armağan onlara en çok ihtiyacınız duyduğunuz zaman da hayatınıza giriyor. İşte ona da ruhsal uyanış deniyor. Ruhsal uyanışlar ruhun özgürlük çığlığıdır diyor. Çağrıyı dinlerseniz hayatınız anlamlı ve önemli bir şeye dönüşecektir diye de belirtiyor. Reddederseniz de mutsuzluğunuza çıkamadım aman bu depresyondan der geçersiniz değil mi? Siz geçersiniz de o geçmez işte öyle. Ruhunuzun derinliklerinde dışsal hiçbir şeyin size gerçek mutluluk veya tatmin getirmediğini ve asla getiremeyeceğini anlarsınız diyor. Bu derin farkındalık sizi daha zengin, daha tatmin edici ve sizi size bir kez daha bütün hissettirecek bir şey için özlem duymanıza sebep olur diyor. Ben diyorum ki o en yakınlar var ya, hani böyle neden vazgeçemediğini bilemediğimiz en yakınlar, arkadaşlar, komşular, aile, sevgili, eş, çocuk, bir illüzyonda sürüklenmemize sebep oluyor, farkında mısınız? Yani farkına varamıyoruz hayatın. Şey kötülüklerinden değil, meşguliyetlerden, mecburiyetlerden. Yalnızlık lazım aslında gelişmek için. Herkesin şöyle odasına çekilip yalnız kaldığı bir anda vardır. Sakın şey demeyin, değil mi sen yalnız yaşıyorsun da o yüzden böyle tuzun kuru çocuğun yok demeyin. Ben hep böyleydim, ben de evliydim, ben de mücadele ettim, ben de çok çalıştım. Ama hep böyleydim. Odama çekilip e, yalnız kalıp on on beş dakika bazen banyo süresini uzatıp düşünürdüm.
Birileriyleyken bile, birilerinin yanındayken bile beynimi yalnızlaştırmayı öğrendim ben, biliyor musunuz? Odasına çekilen biri de vardır belki, çok da yalnızdır belki ama telefonu alır eline ya da bir dizi izler ve duramaz, yine alır eline telefonu. WhatsApp'tan arkadaşına atar, yorum yapar, beğendiklerini beğenmediklerini söyler. O sırada gerilir, belki çok mutlu olur ama paylaşmak zorundadır. Yalnız kalma korkusu yalnızken bırakmaz bireyi, biliyor musunuz? Birileriyleyken de vardır o korku. Yani beni sevsinler, yalnız kalmayayım ama yalnızken daha da korkarız ondan. Daha çok yatırım yaparız yalnız olmadığımız günlere. O yüzden böyle saklarız kimlikleri. Törpüleriz en azından kimliklerimizi. Tam saklamayız belki ama e, ben tam saklayamadım ama törpülediğime eminim. Ve sonra sakladılar, sakladıklarımızın kendimiz olduğuna inanırız zaman içerisinde. Sonra yalnızlık başlar evde, banyoda, trafikte ve biz o anları neyle geçiririz biliyor musunuz? Bir sonraki birliktelik anlarını planlayarak insanlarla. Evet. O yalnız kalıp düşünebileceğimiz ve bir şeylerin farkına varacağımız anları diğer yalnız olmayacak anlarımızı planlamak için harcarız. Bazen Instagram'da bir beğeni butonuna basarken bile bir beklenti vardır hayattan. Her eylemde hayatı ve insanları borçlu durumuna düşürmek için iyilik yaparız belki de. Bu sebeple sevdiğin seni sevmeyince ama ben onu çok sevdim der dururuz. Ağlama hakkımız vardır sanki. Sevmek sevilmeyi getirmedi hiçbir zaman. Bu aynı beni ilk günden beri takip eden, her kitabımı okuyan, her gönderimi poster yapıp belki duvarına asan bir hayranımı diyelim. Bunları bana aktardığında onu sevmemi istemesi gibi. En çok o hayranlar kızar sonra size karşılık alamadığında. Ama ben seni çok sevdim der. Öyle sanır tüm dünya düzenini. Ne tuhaf. Sevgi borçlu yapar karşısındakini de. Bu yüzden sevilen de bir süre kendisini de seviyor zanneder. Oysa ki denge şudur. İnsan ona iyilik yapanı değil, kendisinin iyilik yaptığını sever. Ama iyilik yapana ve sevene de borçlanıp durur veresiye sevmelerle. Bu sebeple her seven, kendisinin de sevdiğini sanan sevilene borcunu ödeyemeyecek duruma getirinceye kadar veresiye defteri açar. Ve sevilen de her borçlu gibi sonunda alacaklıdan kaçar. Kimse düşünmez bunları ama. Hayatın öngördüğü şekilde doğar, evlat olur, okur, adam olur, koca olur, baba olur, kadın olur, eş olur, ana olur. Rollerle meşguldür tüm hayatı boyunca ve herkesin oynadığını oynamak çok kolay gelir insana. Anne olmayacağım, koca bulmayacağım, adını da çok koyamadım bir hayalim var ama sanırım ben uzayda hayatı bulacağım ve öyle mutlu olacağım derse eğer bir gün biri birine anlatılır hemen ona itinayla hem de saçmalıkları, belki de deli derler. Sen otur oturduğun yerde yapıyor işte Tesla mesela böyle şeyler. Sen ne koşuyorsun ulaşılması zor hayallerin peşinde, ya olmazsa? Rezil olmaktan korkmayanlar vezir olabilirler bence. Değil mi? Hata yapmaktan korkan, denediği için utanan, Dikkat çekmeden yaşayan, munis ama mutsuz insanlarla dolu zaten çevremiz. Herkesin yaşadığı hayatı herkes gibi yaşamak zorunda olmaktan mutsuz aslında bütün bu insanlar ama rezil olmamak için mutlu olmamayı da göze alıyorlar. Ruhsal uyanış ise sorgulamaya başlamakla başlar. Yani düşünecek vakit bulmakla ve aslında hep olan o, o vakti ilk kez düşünmeye harcamakla. Makalede diyor ki, buraları ben dedim. Makalede ama diyor ki, ruhsal bir uyanıştan geçtiğimizde kelimenin tam anlamıyla hayata uyanırız. Eski inançlarımızı, alışkanlıklarımızı ve sosyal şartlanmalarımızı sorgulamaya başlarız. İşte o ruhsal uyanış süreci ilk başta acı verici ve rahatsız edici olabilirken sonuçta daha anlamlı bir yaşam sürmenize yardımcı olur. Hayatınızın artık bir anlam ifade etmediği hissi var ya, asıl o his işte tüm eski inançlarınıza, arzularınıza, paradigmalarınıza meydan okunmasının, çoğu kez de çürütülmesinin ürünüdür. Bu aslında travmatik bir süreçtir. Ruhsal uyanışlar hayatınızın herhangi bir anında veya döneminde olabilir. Kendiliğinden olabilirler ancak aynı zamanda büyük acılar, büyük yaşam değişiklikleri, hastalıklar, boşanmalar, trajediler, yaşamı tehdit eden unsurlar, araba kazaları gibi, taşınma bile olur yani, e, gibi orta yaş krizleri ve daha fazlası gibi travmalarla da tetiklenebilirler. Ve belirtiler ise şunlardır. Şimdi onları sayacağım size ama hepsi bende var diye. Vallahi iyi de geldi. Yani dedim ki son üç yıldır ben belki de depresyonda değilmişim, uyanmaya çalışıyormuşum. Ve şimdi belki daha da böyle o son an çok acıymış çünkü. Belki de uyandım. Sayıyorum şimdi bakın. Ee, bunlar size tanıdık geliyor mu? Gelecek biliyor musunuz? Ben böyle çok bazen insanlar bunu yaşarken farklı hissederler ama ben yaşadığım şeyi birçok kişinin yaşadığına inanırım normalde. Geliyorsa da gelmiyorsa ne olur yorumlara yazın. Bu sefer çok merak ediyorum. Bir. Hayatınız yanlışmış gibi hissediyorsunuz. İnandığınız, inşa ettiğiniz her doğru çalışılan yanlış gibi görünüyor. Hayatınız kendi hayatınız gibi hissettirmiyor. Artık kendiniz gibi hissetmiyorsunuz. Bir zamanlar keyif aldığınız hiçbir şey anlam vermiyor, tatmin etmiyor. Kayboldunuz ve hangi yöne doğru gideceğinizi bilmiyorsunuz. iki. Anlam ve amaç için can atıyorsunuz. Çünkü anlamsız ve amaçsız hissediyorsunuz. Hayatınızın anlamını bulmayı derinden arzuluyorsunuz. Amacınızın ne olduğu hakkında hiçbir fikriniz yok ama çaresizce bulmak istiyorsunuz. İçinizde bir şeyin eksik olduğunu e, hissediyorsunuz ve her şeyden yalıtılmış, uzaklaşmış hissediyorsunuz. Doğru mu? Başkaları, kendiniz, aile, akrabalar, sevdikleriniz. üç.
Derin düşünmeye ve derin sorular sormaya başlıyorsunuz ve diğer konuşmalar size sığ geliyor. Daha felsefi düşünmeye başlıyorsunuz. Cevapları bilmediğiniz için bu derin düşünceler sizi büyük bir ölçüde de rahatsız edebiliyor. İnsanlarla konuştuğunuzda akut bir acı hissi duyuyorsunuz. Çünkü çok az insanın tutkuyla, anlamlı, derinlikle ruh hakkında konuştuğunu görüyorsunuz. Küçük konuşmalardan huzursuz ve rahatsız hissediyorsunuz ve içinizden sessizce bağırıyorsunuz öyle ortamlarda. Kimse kalkıp neler olduğunu anlamıyor mu? Boş konuşuyorsunuz diye. Anlamsız sohbetlerden hoşnutsuzluğunuz arttıkça yalnızlık da artıyor. dört. Size öğretilenlerin çoğunun boş ve yalan olduğunun farkına varıyorsunuz. Kaç inanç, duygu ve değerin gerçekte size ait olmadığını, başkalarına ait olduğunu veya kültürümüzden miras kaldığını görmeye başlıyorsunuz. Materyalizm, başarı, para artık sizin için hiçbir şey ifade etmiyor. Toplumun makinesinde sadece bir dişli olduğunuzu ayrımsıyorsunuz. beş. Tamamen kaybolmuş ve yalnız hissediyorsunuz. Ve yalnız olmayı da arzuluyorsunuz. Artık hayatınızdaki hiçbir şey mantıklı görünmüyor size. Bu gezegene ait değilmiş gibi hissediyorsunuz. Bir zamanlar yakın hissettiğiniz kişilerle, yani arkadaşınız olur, iş arkadaşınız olur, aile üyeleriniz olur, ilişki kurmakta zorlanıyorsunuz. Yalnızlığı arzuluyorsunuz ve bir zamanlar dışa dönük olsanız da şimdi doğanızın içe dönükleşmeye başladığını hissediyorsunuz. Sessizliğin tadını çıkarmak, iç gözlem yapmak ve yalnız kalmak için zaman harcamak istiyorsunuz. Her ne pahasına olursa olsun iletişimi azaltmaya çalışıyorsunuz. Bu noktada birçok arkadaşınızla da bağlarınızı kaybediyorsunuz. altı. Çoğu insanın ne kadar mutsuz olduğunu görüyorsunuz. Başkalarının mutsuzluğunun ve acılarının farkına varıyorsunuz. Aktivizmi keşfetmeye, insanlığın durumu hakkında yorumlar yapmaya başlayabiliyorsunuz. Okuyabiliyorsunuz. Dünyayı gözlemlerken gözlemliyorsunuz ve umutsuzluk ve korku hissediyorsunuz. Farkında değiller mi diye düşünüyorsunuz. yedi. Hayatınızı temizlemek istiyorsunuz. Karaya oturmuş, depresif ve umutsuz hissetmekten bıktınız ve yoruldunuz. Birdenbire hayatınızı basitleştirme ve düzene sokma ihtiyacı hissediyorsunuz. Bunlar hep aşamalar. Bu zehirli insanlarla bağınızı koparmak, alışkanlıklarınızı bir daha böyle bir gözden geçirmek, eski şeyleri atmak, eski giysileri bile atmak, yani sahip olduğunuz bir şeyleri, değerli bir şeyleri artık değerli görmeyip vermek gibi olabilir. sekiz. Derin empati yaşamaya başlıyorsunuz. Hem insanlığın hem de doğanın karşılaştığı pek çok zorluğa daha fazla dikkat çekmeye başlayıp ve dikkat etmeye başlayıp daha fazla şefkat geliştiriyorsunuz insanlara. İçsel empatiniz uyanıyor ve duygularınızın yoğunluğuyla baş etmekte zorlanıyorsunuz. İşte bu yüzden yazıyorum belki. Ve başkalarının sevgisini de enerjisini de yanlışını da sevgisizliğini de çok derin hissediyorsunuz. Ve bu dönüşümde çok önemli bir nokta. Geçtim, oralardan da geçtim, acıyla geçtim. Ee, dokuzuncu maddeye gelmişim bakalım. Yaptığın işi her neyse bırakmak istiyorsun.
Yaptım ya, sosyal medyayı kapattım, bir ay oruç tuttum ya. Sonra bütün hayatınız boyunca rollerinizi yükseltmek için çalışmış olsanız da, başarıya ulaşsanız da, paraya ulaşsanız da o elde ettikleriniz size anlamsız gelmeye başlıyor. Eskiden yaptığınız şeyi yapmaya devam etmeyi asla istemiyorsunuz. on. Özgünlük ve gerçekliğe susadınız. Kendinize karşı dürüst olmak en büyük önceliğiniz. Numara yapmaktan, taktığınız maskeyi takmaktan nefret ediyorsunuz. Tamamen özgür olmak istiyorsunuz. Bahaneleri, yalanları hemen hissetmeye başlıyorsunuz. Ve bu sizi hasta ediyor, tiksiniyorsunuz. on bir. Eskiden olumlu sandığınız ve aslında dışarıya olumlu ama kendinize olumsuz alışkanlıklarınızın farkına varıyorsunuz. Kaç kişi çıkardım biliyor musunuz bu yüzden hayatımdan? Sizi çok seviyorum diyenlere canımı vermişim. İçinizde böyle o kara tahta var ya, onu temizlemek ve baştan başlamak için güçlü bir duygu doğuyor. on iki. Kaygı ve depresyon yaşıyorsunuz. Derin varoluşsal depresyon bu. Uyanışa dalmanızın o şoku dengesiz hissetmenize sebebiyet veriyor. Ben de verdim. Bütün bu insanlar yalan mıydı? Sıfırdan başlıyorum oldum. İliklerinize kadar da yorulduğunuzu hissediyorsunuzdur belki. on üç. Dünyayı daha iyi bir yer yapmak istersiniz. Yapacağım. Büyük resmi düşünmeye başlarsınız. Gerçek bir etki yaratma özlemi, başkalarına aktif olarak yardım etme arzusuyla uyumlu bir yaşam amacı bulmaya çalışırsınız. Belki bu yüzden sosyoloji okuyorum, hak etmek için konuştuklarımı. on dört. Bunu da yaşadım. O aşama aşama bunlar. Hepsini hissediyorum. Hepsinin örneğini de anlatırım. Belki bu video ilginizi çekerse bir sonraki videoda kişisel tecrübelerimi anlatırım bununla ilgili. O yüzden bu yazıyı okuyunca çok heyecanlandım. Beni anlatmış dedim. on dört. Sezginiz yükselir. Yavaş yavaş içinizdeki durgun, küçük, naif sesi dinlemeye başlarsınız. Kararlarınıza rehberlik etmesine izin verirsiniz artık. Sonunda gizli ruhsal armağanlarınızı ve yeteneklerinizi ortaya çıkarmaya başlarsınız. Hayatın size getirdiği birçok işaret ve alametin farkına varmaya başlarsınız. Hatta sayısız mistik deneyim yaşarsınız. on beş. Tanrı tarafından terk edilmiş hissedersiniz. Bu arada öyle hissediyorum. Ama burada bugün bırakıyorum. Çünkü bu alametlerin aşamaları, hayırları, sonuçları, sebepleri de vardı makalede. Çok uzadı ama video, değil mi? O yüzden ilginizi çekerse bu konu devam da ederim. Ee, yaparım geri kalan donelerden bir video daha. Elime yapışmaz değil mi? Ama burada düşüncelerinize baş başa bırakıyorum sizi. Çünkü ben e, denilenleri son zamanlarda çok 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 yoğun e, hissettim. Ama son zamanlarda çok yoğun ama üç yıldır hissediyorum. Ama aslında son kitabımı yazarken inzivaya çekildiğimde başladı bu sancılı süreç, sancılı olan süreç. Farkına vardığım birçok şeyden korktum ama kaçamadım. Bu makale karşıma çıkınca da ışık oldu bana. Yani birileri yazınca, ben yazarım ya bazen, siz de aynısını yaşadım diye iyileşirsiniz. İşte aynı şeyi hissettim. Bunları yaşayan varsa belki de depresyonda değilsinizdir. Acınızın sebebi uyanışınızdır. Öyle olmasa bile uyanış olduğuna inanmak bile insanı belki uyandırır. Öpüyorum sizi.
Sonuna kadar izleyebildiyseniz bu videoyu helal olsun sizlere. Hadi ben kaçtım, yapmam gerekenler var, vakit yok. Baksanıza ben kendimi uyanık sanmışım ama aslında daha yeni uyanmıştım. Her şey bir yana, acılarınızdan, sancılarınızdan, kusurlarınızdan, yaralarınızdan sakın utanmayın. Sınava girmeden ilkokul diploması bile vermiyorlar insana hayatta, değil mi? Okuyup adam ol derler ya büyüklerimiz. Sınavsız adam olunmuyor işte. Dikkatsizlikten kırılan puanlarınız olabilir tabii o sınavlarda. Ama çalışmadığınız için kırılmasın o puanlar İnsan olma yolunda verdiğiniz sınavlarda.